Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda iki haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk dili ile alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Sizlere yakın zamanda yayınladığım bir podcast'te ülkemizi aldığı ödül ile gururlandıran Aziz Sancar ile alakalı bir bölüm yapacağımdan bahsetmiştim. Aslında bugüne kadar hep aramızda bulunmayan ünlüler ile alakalı bölümler yaptığımı fark ettim. İlk defa bu bölüm sayesinde yaşayan bir Türk bilim adamının biyografisini inceleyeceğiz. Hepiniz hazırsanız ve yerinizi aldıysanız fazla vakit kaybetmeden yeni bir bölüme başlayalım o halde. Tarihler on Aralık iki bin on beşi gösteriyordu. Bir Türk Nobel Kimya Ödülü'nün sahibi olacaktı. Adı artık tüm dünya tarafından biliniyordu Aziz Sancar'ın. D N A onarımı üzerine yaptığı çalışmalar nedeniyle bu ödülü kazanmıştı. Ödülü İsveç Kralı tarafından kendisine takdim edildi. Ben bu ödülü memleketime borçluyum dedi. Kendisine verilen bu ödülü Anıtkabir'e bağışladı. İşte tüm bu anlattığım olaylar biraz sonra daha detaylı anlatacağım Aziz Sancar hakkında. Hadi dönelim her şeyin başlangıcı olan bin dokuz yüz kırk altı senesine. Bir taraftan insanlık İkinci Dünya Savaşı'nın yaralarını yeni yeni sarıyordu. Savaşa girmese de Türkiye'de bu büyük savaştan sonra zorluklarla mücadele etmişti. İşte bu ortamda dünyaya geldi Aziz Sancar. Eylül ayının sekiziydi tam olarak. Mardin'in Savur ilçesinde yaşayan orta gelirli bir ailenin evinde bir doğum telaşı vardı. Kendisinden başka yedi kardeşi vardı Aziz Sancar'ın. Aziz Sancar çocuklardan yedincisi olarak dünyaya geldi. Babası Abdülgani Sancar çiftçilikle uğraşıyordu. Belki de ilk başta bir oğlum oldu, bana işlerimde yardımcı olur diye sevinmişti. Nereden bilebilirdi ki oğlunun bir gün tüm dünya tarafından tanınacağını?
Baba ve annesi okuma ve yazmayı bilmemesine rağmen eğitime çok önem veriyorlardı. Çocuklarının eğitimi için adeta seferber olmuşlardı. Aziz Sancar eğitimine Mardin'de başladı. Çok çalışkan bir öğrenciydi ve her sene sınıf birincisi oluyordu. Ortaokul yıllarındayken Fransa'da eğitim görmüş bir Fransızca hocasından Fransızca öğrenecekti. Artık lise yılları başlamıştı. Aziz Sancar ayrıca bir futbol tutkunuydu o dönemler. En büyük hayali bir dönemler futbolcu olmaktı. Lise ikide hayatına bir kimya öğretmeni dokunmuştu. Ondan çok etkilenmişti. Üniversite sınavına hazırlanmaya başladı. Kendisi de bu alanda bir üniversite okumak istiyordu. Yani kimyager olmak istiyordu. Artık sınav zamanı gelmişti. Arkadaşları Aziz Sancar'ı tıp eğitimi alması konusunda ikna ettiler. Sonunda İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Okulun ikinci senesinde D N A ile tanışıp biyokimya alanına yönlenmişti. Bir nevi kimya tutkusunun peşinden koşuyordu. Burada Aziz Sancar'ın bir röportajda kendi ağzından söylediği şu sözleri aktarmak istiyorum. O dönemler, yani bin dokuz yüz altmışlı yıllarda İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde aldığım eğitimi Avrupa'nın en iyi tıp fakültelerinde alamazdım diyordu. Çok müthiş hocalarımız vardı ve beni buraya hazırlıklı gönderdiler diyordu. Orada imkanların olmamasından bahsediyor ama teorik olarak hazır olduğundan bahsediyordu. Okulu bitirdikten sonra kısa bir süreliğine yaklaşık iki sene doğduğu topraklar olan Savur'a geri döndü. Evinin bir odasını muayenehaneye çevirmişti. Devletten aldığı maaşı dar gelirli insanlara ilaç almak için harcıyordu. Kalan parasıyla da çocuklara oyuncaklar alıyordu. Çok fazla kişinin hayatına dokundu. Yine aynı röportajda hayatının en mutlu zamanlarının o iki sene boyunca geçirdiği Savur günleri olduğunu söylüyordu. Artık Aziz Sancar'ın hayatında büyük değişiklikler vaktiydi. Yıllardan bin dokuz yüz yetmiş bir senesiydi. Aziz Sancar kazandığı NATO bursuyla Amerika'ya üniversite okumaya gelmişti. Washington'da Johns Hopkins Üniversitesi'ne kabul, kabul edildi. Ama bu ilk yurt dışı deneyimi için tam olarak hazır değildi Aziz Sancar. Bazı uyum sorunları yaşadı. Yine bir röportajında tüm insanlar aynıdır ve hepimiz eşitiz aslında diyordu. Bir okulu birincilikle bitirince kimseden üstün değilsin. Esas olan kendini göstermektir diyordu.
Sonrasında tam olarak bin dokuz yüz yetmiş dört senesiydi ve Aziz Sancar için yeni bir macera başlıyordu. Bu seferki durağı ise Teksas idi. Dallas'ta Doktor Claude Rupert'in laboratuvarı onun hayatında çok önemli bir yere sahipti. Çünkü ilk D N A onarımı konusundaki çalışmalarını bu laboratuvarda yapmıştı. Ayrıca burası Aziz Sancar'ın hayatında bir başka öneme de sahipti. Çünkü burada daha sonra hayatını birleştireceği Güven Sancar ile tanışmıştı. Yine bir röportajında eşi için Amerika'nın en güzel yönlerini temsil ettiğinden bahsediyordu. Çalışkan olduğundan, yardımsever olduğundan, dürüst olduğundan ve sözünü tuttuğundan bahsediyordu. kırk beş yaşına kadar sürekli makaleler yazdı. Dallas'ta D N A onarımı ile alakalı bir buluş yapmıştı. Fotoliyaz adlı bir geni çoğalttı ve genin kodladığı enzim ile D N A onarımını yapmayı başardı. Bu buluş ona önce yüksek lisans sonra da doktora derecesi almasını sağladı. Doktora sonrası araştırmalarını bin dokuz yüz yetmiş yedi seksen iki arasında Yale Üniversitesi'nde gerçekleştirdi. D N A onarımı dalında doçentlik tezini aldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında Kuzey Carolina Üniversitesi'nde Biyokimya ve Biyofizik bölümünde öğretim üyesi olarak göreve başladı. Şu anda yetmiş altı yaşında olan Aziz Sancar'ın kırk yaşına kadar günde on sekiz saat ve sonrasında ise on iki saat çalıştığından bahsedilir. Bu çalışmaların ve başarılarının sonucu olarak bin dokuz yüz seksen sekiz yılında, yani tam olarak kırk iki yaşında profesörlük unvanını elde etti. Aziz Sancar'ın profesör olduktan sonraki hayatı hem bilimsel hem de toplumsal alanlarda yaptığı katkılarla dikkat çekmektedir. D N A onarımı ve biyolojik saat üzerine yaptığı araştırmalar onun bilim dünyasında saygın bir yer edinmesini sağlamıştır. Ayrıca eğitim ve kültürel projelere verdiği destekle bilim ve topluma olan bağlılığını sürdürmektedir. Aziz Sancar ve eşi Güven Sancar, Türk-Amerikan Toplum Merkezi'ni kurarak Türk kültürünü tanıtmayı ve bilimsel araştırmaları desteklemeyi amaçladılar. Carolina Türk Evi, Türk ve Amerikalı bilim insanları arasında işbirliğini teşvik eden bir platform oldu. Ayrıca Türkiye'de ve Amerika'da çeşitli eğitim projelerine ve burs programlarına destek verdiler.
Yine bir bölümün daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar dinleyen tüm dinleyicilerime teşekkür ediyorum. Aranızda genç dinleyicilerim var ise umarım Aziz Sancar'ın hayatının sizlere pozitif bir etkisi olmuştur. Şimdi merak ediyorum. Başarının sırrı ne olabilir sizce? Çok çalışmak her zaman başarıyla sonuçlanır mı acaba? Sizce coğrafya bir kader midir? Peki doğru insanlarla doğru zamanda tanışmak başarıda ne kadar önemli bir rol oynar? İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam seksen civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam yedi dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olmak konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.